Lego Fortnite. Minecraft'ın krallığını bitirecek dev oyun, Lego dünyasının inşa özgürlüğüyle hayatta kalma oyunu, kullanıcı rekoru kırılacak dediler. Yaptı mı? Evet. Çıkış yaptı hafta sonu eş zamanlı iki buçuk milyon oyuncu sayısıyla inanılmaz bir başarıya imza attı. Epic Games'in yedi Aralık'ta bizlerle buluşturduğu oyunu Lego Fortnite, hayatta kalma ve inşa etme üzerine kurulmuş bir oyun. Oyun çıktığı hafta serverda herkes büyük büyük binalar, yapıları inşa etmeye başladı. Ee, arkadaşlarıyla beraber o zindan senin, bu zindan benim maceradan maceraya atladılar. Peki Lego Fortnite oynamak için ne yapmak gerekiyor? Bilmeyen arkadaşlar olabilir, çok basit. Epic hesabınız yoksa hemen Epic Games'in sitesinden kendinize bir hesap açıyorsunuz. Oyunlar bölümünden de Lego Fortnite'ı ücretsiz indirip hemen eğlenceye başlayabiliyorsunuz. Lego Fortnite nasıl bir oyun? Kendinize özel oluşturduğunuz bir dünyada ister tek başınıza isterseniz arkadaşlarınızla beraber kaynak toplayarak kendi üssünüzü inşa edebildiğiniz, ekipmanlarınızı geliştirerek çeşitli düşmanlara karşı savaştığınız bir oyun. Aynı zamanda bir hayatta kalma oyunu olduğunda açlığınıza ve susuzluğunuza dikkat etmeniz gerekiyor. Çevrede birçok et ve bitki kaynağı bulunuyor. İsterseniz inek ve koyun gibi hayvanlardan et toplayıp ızgarada mis gibi tariflerle pişirip kendinize yemekler hazırlayabilirsiniz. İsterseniz çalı çırpıdan, böğürtlen, dut gibi meyvelerle de öğünü geçiştirebiliyorsunuz. Yaptığınız yemeklerin buff'ları oluyor arkadaşlar. Kimi zaman sizi soğuktan koruyor, kimi zaman da başka bonuslar verebiliyor. Bir de sıcaklık olayı var oyunda. Bazı bölgeler karla kaplı, buz gibi tir tir titriyorsunuz. Bazı yerler ise çöl. Sıcaktan geberip yanıyorum diye bağırabilirsiniz. Her iki durum için de kendinize bonus veren yiyecekler tüketmek, tılsımlar yapmak, gece gündüz ısı farklarını iyi anlamanız gerekiyor. Mesela arkadaşlarla kendi aramızda oynarken buzlu bölgede çok yüksek bir dağ gördük. Ulan biz buraya çıkar mıyız? Çıkarız. Nasıl çıkarız diye mevzuya girip planlar yapmaya başlamıştık. İlk etapta çölde bulunan biberlerin soğuğa karşı bonus olduğunu keşfettik. Devamında tüm ekiple yarım saat biber farmı yaptık. Ve sonunda hazırdık. Haydi maceraya dedik ve adımımızı atar atmaz buz bölgesine soğuktan nefesimiz kesildi. Ama karar vermiştik bir kere, tırmanacaktık oraya. Yolda türlü türlü düşmanlara karşı savaşırken bir yandan da soğuk belasıyla başa çıkmaya çalışıyorduk. Derken yolda bir arkadaşımız canavarlar tarafından öldürüldü. Ama yılmadık, başaracaktık. Bunu dostumuz için yapacaktık. Tam gaz devam derken zor da olsa zirveyi görebilmiştik. Yani kısaca arkadaşlarınızla toplanıp kendi maceralarınızı kendiniz planlayıp takılabilirsiniz.
Oha çok uzak.
Kanka, hari-, haritanın en tepesine çıktık mı çıktık.
Bayağı gelmişiz ha.
Daha yükseğe yok.
<laughs> Aynen göremiyorum.
Var mı daha yükseği?
Göremiyorum hiçbir şey daha yüksek.
Abi helal olsun bize ya. O zaman, o zaman dans.
<laughs>
Oyunda epey zindan var ve değerli birçok madenlerin hepsi de bu zindanlardan çıkarılıyor. Köyünüzün levelini atlatmak için ihtiyaç duyduğunuz bütün materyaller burada. Gelip bol bol farm yapmanız gerekiyor. E tabi zindanlar da kazmanı al gel hazırız demiyor. Yani içeride birçok farklı düşman var. Önce onları öldürmeniz gerekiyor. Onlar varken içeride size rahat rahat kesinlikle farm yaptırmıyorlar. Bir yandan düşmanlarla savaşayım diyorsun. Bir yandan meşalem nerede lan benim derken hop yanlış bir tuşla meşaleyi adama fırlatabiliyorsun. Eğer tek meşaleyle geldiysen epey can sıkıcı olabiliyor. Bununla bitiyor mu? Tabii ki hayır. Madenler genelde tavanda ve yukarılarda olabiliyor. Bu da sürekli merdiven yapıp çıkmanı gerektiriyor. Odun yoksa cebinde az biraz cebine odun koyup gelmen lazım madenlere. Bir ekip olarak arkadaşınızla beraber madende birbirinizi desteklemeniz bence çok önemli. Burak!
Efendim?
Bombacılar burada.
Aferin sana, bir de yanıma geldin.
Burak yanıyorsun. Zindanda öldürdüğünüz düşmanlar bir süre sonra spawn oluyorlar aynı yerlerde ama madenlerin içerisindeki o değerli mineraller, taşlar ne sıklıkta yenileniyor inanın anlayamadım. Oyunda öldüğümüzde ne oluyor peki? Çok da bir şey olmuyor. Yatağımız neredeyse oradan doğup öldüğümüz noktaya koşmaya çalışıyoruz. Ve çantamızı geri almaya çalışıyoruz. Çalışıyoruz da üzerimizde hiçbir şey yok. Uzakta bir yerde öldüyseniz epey sıkıntı oluyor. Yolda kurtlar falan peşinize düşüyor. Yumrukla indireyim falan demek onlara imkansız gibi. Hele hele çölde veya buzlu bölgelerdeki madenlerde öldüysen bittin valla. Git gidebilirsen. Haritada bir işaret şeklinde çantamız zaten gözüküyor. Ama madene girdikten sonra acaba madenin neresinde öldün? Madende map açılmıyor ki. Her yerini araman lazım. Bir daha düşmanlar geliyor, onları kesmen lazım. Elinde meşale yok, yapman lazım. Oho. İşin özü, dertli yerlerde öldüysen evinden yola çıkmadan önce kendine malzeme alman şart. Hem açlığını düşüneceksin hem de bir iki kılıç alacaksın. Bunlar şart yani, haberin olsun. Dövüş mekanikleri bence yeterli. Bir kere iki elinizde efektif kullanabiliyorsunuz. Sol elime kılıç alayım, sağ elime kalkan alayım. Sol elle düşmanları keser, sağla defans yaparım diyebiliyorsun. Yok efendim zıplayayım, hop kafayı geçireyim falan, çok keyifli. Sonra kontrol tuşu var oyunda. Bu bildiğiniz dodge vallahi, yani geri zıplama, roll, bunların hepsi var. Bu mekanik epey popüler oldu Souls-like oyunlarla beraber. Bu oyuna da koymuşlar. E crossbow gibi range silah da var. Oyun daha çok çok yeni belki ama ileride daha fazla çeşitliliğe gider. Yeni silahlar koyarlar, kim bilir. Bir de şöyle bir durum var. Köyünüze belli periyotlarda gezginler ve ziyaretçiler uğruyor. Bunlarla ufak tefek sohbet edebiliyoruz ama bazıları da abi bana yatak yaparsan ben de sana yardım edebilirim, malzeme toplarım falan diyor ama köyde yatak var mı? Yok.
Başlangıçta köyünüze katılacaklar için üstü kapalı bir mekan yapıp içine üç beş yatak yapmanızı öneririm. Yoksa elemanlar köyünüze katılamıyor. Ama köylülerin artıları da var tabii ki. Kendilerine iş verip kaynak toplamaya gönderebiliyorsunuz. Akşamları ise asla ve asla kendi yatağınızı bunlara yakın yapmayın. Abicim o nasıl horlamadır arkadaş ya? O nasıl horlamadır ya? Bizim domuzları bunlar mı öldürdü? Oğlum horluyor lan bu çift, çift, çiftçi horluyor, duyuyor musun?
Koyunları moyunları öldürmüşler.
Baksana.
<laughs>
Vallahi resmen koro gibiler. <laughs> Oyunun başında dedim ki işçi kardeşlerimizle beraber uyuyayım. Birlik beraberlik falan. Yani ama mümkün değil abi. Bu nasıl horlamadır ya? Hemen kendime bir ev yapıp yatağımı farklı bir yere taşıdım. Tam burada. Şu bağ, bağ kökü sok. Oğlum bizim çiftçiler içeride horluyor. Gece ise dışarıda kalmak epey sıkıntılı. Meşale yetmiyor, önünüzü doğru düzgün göremiyorsunuz. Hava soğuyor, sürekli titriyorsun, her yerde yaratık spawn oluyor. Kendini bir an önce köye atmaya çalışıyorsun. Zor bela geldin mi köye geldin. Ama o da ne? Köyünüzü iskeletler <laughs> basmış, iskeletler. İşçi kardeşlerimiz hep birlikte savaşıyorlar. Geceleri artık köyünüze surlar mı yaparsınız? Elinizde kılıçla köyü mü savunursunuz? O size kalmış. Ama gerçekten <laughs> güzel olmuş, fena da değil yani. Grafiklere gelince R T X destekli gerçekten muhteşem duruyor. Işıklar, kaplamalar, gece gündüz arasındaki o geçişlerdeki oluşan enfes manzaralar benim çok çok hoşuma gitti. Zaten en yeni teknolojileri de içerisinde barındırıyor. R T X'ten D L S S'lere tutun, Reflex'ten hani birçok yapılandırma ayarı zaten bizi grafik ayarlarında bekliyor. Sizler de kendi sisteminize en uygun şekilde buradaki yapılandırmanızı hızlı bir şekilde yapıp, e, maceraya devam edebiliyorsunuz. Ama hani benim de dikkat ettiğim bir husus vardı. Hani böyle Lego karakterlerin üzerindeki bu plastik kaplamalar var ya, onlar bile çok şık verilmişti. Güzel duruyor. Köy yapma olayında ise kendi epey detaylı seçenekler sunmuş oyun bize. Yani oyunun hazır sunduğu yapıları sağdan soldan materyal toplayarak yapabildiğiniz gibi aynı zamanda kendimiz de istediğimiz şekilde yapılar geliştirebiliyoruz. Baba ölme, ölmeyiz değil mi? <laughs> Kanki ne oluyor lan? Siz düştünüz mü?
Öldüm oğlum ben.
Ben üstündeyim. Nasıl aşağı inebilirim? Biri cevap versin. Beyler bulutlara çıktım ben. Zaten oyun başlangıçta da sizlere soruyor. Sandbox mı seversin yoksa hayatta kalma mı? Yaptığınız yerleşim yerini topladığınız kaynaklarla geliştirerek daha yeni tariflere ve kapasiteye ulaşabiliyorsunuz. Topladığınız kaynakları işleyebildiğiniz tezgahlar olsun, yemekler yapabildiğiniz ızgaralar, sandıklar, yataklar derken kendinizi bir anda büyük bir cümbüşün içinde buluyorsunuz. Sandbox modu ise gerçekten bize sınırsız bir dünyanın kapılarını aralıyor.
Hayatta kalma modunda olduğu gibi aman kurtlardan kaçayım, yok dev boss geliyor imdat demek yerine hiçbir düşmanla savaşmadan ve malzeme toplamayla uğraşmadan direkt yaratıcılığınızı konuşturabiliyorsunuz. Oyun PlayStation, Xbox, Nintendo Switch, Windows gibi hemen hemen her platformda oynanabiliyor. Küçük oyuncu kardeşlerimize de yedi yaşından itibaren kapılarını açıyor ve tabii ki onları korumak adına anne babalara da birçok ebeveyn ayarları sunuyorlar. Onu iyi düşünmüşler, güzel. Benim görüşüm ise oyuna ilk girdiğimde buna lan dedim, bu kadar renkli, çocuksu, böyle epey bir ön yargıyla şey oldum yani, yaklaşmadım desem yalan olur. Ama devamında oyun öyle bir içine çekti ki beni, hani bu çöl nereye çıkıyor, şuradaki karlı dağların ardında ne var acaba, en iyi loot madenleri nerede, şu boss'u tek başıma indirebilir miyim falan filan derken başından kalkamadım saatlerce. Gayet keyifli bir oynanış sunmuşlar. Ücretsiz olması ve Türkçe olması da cabası. Arkadaşlar aynı zamanda Lego Fortnite ile ilgili bir seri var. Kanalımda aşağıda linki bırakırım. Hani baştan sona takip etmek isteyenler de o seriyi kanalımızdan izleyebilirler. Videoyu buraya kadar izleyip destek olduğunuz için çok çok teşekkür ederim dostlar. Çok küçük bir kanalız zaten. Eğer abone olmayı da düşünürseniz ben çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın dostlar.